Neresi burası?
Mount Dora. Dora Dağı ya da Dora Tepeleri şeklinde. Burası downtown. Güzel bir sahil kenarı.
Göl kenarı, sayfiye yeri.
Turistik.
Hı hı. Her yer göl. Burada büyük bir göl vardı. Videosunu çektim, paylaştım. O gölün etrafında çok güzel tek katlı villalar var. İnsanlar buraya dinlenmeye, kaçış noktası. Bizim hani adalara gittiğimiz gibi bir yer. Sakin, sessiz. Yaşamak isteyenlerin katıldıkları, kaldıkları yer. Alışveriş merkezleri buralar. Arabaların hepsi birbirinden güzel.
Oo.
Evet. Bu da en güzeli. Kaç tane Corvette gördük. Burada yaşayan insanların paralı olduğunun, elit kesimin buralarda yaşadığının bir göstergesiydi. Göl kenarından dolaşacağız şimdi.